Koç, camış dediler. Ben köpek diye tahmin etmiştim. Ama gerçekten camışa da benziyor. Koça da benziyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Muhteşem bir işaret. Şunlar kanal arkadaşlar. Bakın yukarıdan aşağı böyle bir oyma verilmiş. Buradan da arka tarafına hemen tırtıl veya timsah dediğimiz, görüyorsunuz kertenkele olabilir oymamız. Kasa dediğim altta, şu tarafta zaten girişin olduğu yer. Şurada bir üçgenimiz var. O da bu tarafa yön veriyor. Şimdi bunu hızlı bir şekilde yukarıdan da çekeceğim. Sonra bunu kapatıp biraz dinlenip canlı keşiflere devam edeceğim arkadaşlar. Bizim burada arkadaşlar amacımız sizlere hazine nasıl bulunur, define işaretleri nelerdir, bu define işaretlerini göstermek. Bakın burada da arkadaşlar engerek yılanı diye tahmin ediyorum. Bir yılan figürü var.